Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ay beni.
Aynen dedim klon taklidi yapar diye.
Hayır şurada. Kanki bir de seni salayım bence.
Gel abi
Koşarak.
Ne yapıyorsun? Birim ultisi var, atar.
Oğlum. Aaaa.
Yoru iğrenç bir çar ya.
Olmaz.
Aa, bir de bıçak yedim salak.
Abi.
Tapattığıma bir bakın. Ya niye? Hem yoru var, hem Radiant var, hem de Türk var. Yani olabilecek 3 tane aynı şey peş peşe gelmiş. Flash kıran olmadı. Viper burada öldü.
Kırdım oku.
Yoru da backside.
Oyna oyna.
Bir tane daha
Spike A'da düştü.
Hemen.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Tepki oldu oraya.
Spike down A. One enemy remaining.
Arkanda şurada.
MT abi.
Atla.
55 o. NT.
55'te ben.
Yoru klon taklidi yapıyor bu arada, haberiniz olsun yani, ona dikkat edin. Onu yakaladım oradan ekranda.
Görmedim yakında.
Ben de.
Lan çıktı adam ya. Yoru TP'sini kırıyordum.
80, 80.
O da öldü.
Backside var biri.
Bomb.
Yoru'nun ultisi var.
Evet, shotgun'la dikkat edin.
Side'e flash verdim. Yürüsene helal.
Öldü.
Durdum, beni koruyabilen var mı? Düşüyor oldu. Düştü. Düştü. CT. Ne smoke'tan öldü.
Helal abi.
Arka gelir.
Viper öleceğim, Viper öleceğim. Lan biriniz baksanız ya.
Aa, beni görüyor.
Kendine göre.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ay beni.
Aynen dedim klon taklidi yapar diye.
Hayır şurada ses duydum ben. Pardon, şurada ses duydum ben.
Plant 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 plant.
Spike planted.
Biri burada, biri burada Yellow'a gidiyor. Biri de burada.
Biri sarıda. Soğanın infosu yok. O da sarıda.
One enemy remaining. Last player standing.
Sova Heaven'da.
Ok vereceğim Şido. Ok verdim.
Vuramadım ya.
O ne oğlum?
Oldu
80-80 vurdum ikisine. Jetle yoru.
Kim abi onlar?
Jetle yoru.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Güzel flash atıyor ya.
Sen zekisin.
Nice.
One enemy remaining.
Buraclone ölsene. Delirtelim.
<laughs> Öldüm öldüm. Lagım girdi yine.
Değil mi?
Kanki bir de seni salayım bence.
Beraber abi.
Koşarak.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Lan ne yapıyor? Böyle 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 yapıyor. Ne yapıyor?
Öldüm.
Burada biri. Sana yakın zaten. Nice.
İki tane daha, iki tane daha.
Sadece skillim var. Tutacağım.
DP nereye attı lan?
Bilmiyorum.
Andrat.
Tüp üstü, tüp üstü, tüp üstü, tüp üstü.
Hala öleyim ben.
Ne fake mi?
Neyse dur şimdi ben de onları arayayım. Bir şey olmaz ya.
Yakın bu. Yellow da boş, yakın da boş. Bomboş.
Stack olabilir mi ya?
Yellow da buraya pusmuş olabilir ama.
80 Sova 70 Killjoy.
Klik.
Yoru nasıl tüp üstüne TP attı?
Bug abuse.
Zıplayıp bırakıyor ya. Bug yapıyor.
Yo yo zıplayıp bırakamıyorsun kanka onu.
Zıplayıp bırakır ya.
Yo yo bırakamıyorsun öyle bir şey.
Oğlum yayıncı adam yapmaz ya şey.
Yapar yapar. Ya.
Bak bu arada zıplayıp Bırakmıyorsun onu tepeye.
bırakılmıyor. Evet şey yapıyorsun, kendi klonunu koyuyorsun, onun üstünden bırakabiliyorsun, bug o.
Sistem açıklarını kötüye kullanma.
Ben hemen reportladım zaten.
Ben de reportladım.
Yok abla klon diyor.
Gelsene be ya.
Oyunun başından beri var diyor.
Yok gerçekten yok. İstiyorsanız özel...
Ok veriyorum. Ultim var David teksin. Allah yardımcın olsun.
Viper B'de yine.
Heaven'da biri.
Dönüyor var.
Sit bir yerde şey yaptı ama
97 çocuk.
Ulti atacağım.
Birim ultisi var atar.
Oğlum.
Bir CT.
O CT'de.
Ya Yoru iğrenç bir çar ya. Gerçekten Yoru iğrenç bir çar ya.
Kalkmam olmaz.
Aa, bir de bıçak salak.
<laughs> Abi.
Bekle ben info alacağım. Bak burada biri burada, Jet burada, Jet burada.
You should run. One enemy remaining.
Abi bu ne?
Çözmez herhalde.
TP'yi duymadı Eren galiba, bilmiyorum.
Ya abla duydum da nasıl ayıkayım o televizyon üstüne atmış adamı.
Bir de flash da atmadı mı zaten?
Aha. Ya flash'ı yemedim de zaten şuraya falan attık sandım. Yanına.
Abi yani karşıda hem 900. adam var, yanında da iyi oynayan bir yoru var. Ben zaten ne yapayım ki bunlara yani? Bütün line-up'ları biliyor yani, bu çocuğa ne yapayım ki ben?
Yoru böyle line-up falan bilirsen çok OP oluyor ya. Çok.
Tabii canım. Benim korkulu rüyam zaten.
Üst düzey bir şey oluyor. Yoru ultisi var yine.
Yine ölmüşüz de bile.
Mide ok atar mısın?
Harika.
Mide ok at debil yürüsün.
Yoru ultisiyle Sova ultisi yiyebilirsiniz, dikkat edin.
Ben drone gibiyim zaten. Yakını yok, gözükmüyor. Agam ben direkt side oynuyorum. Yellow yok zaten. Hiçbir türlü yellow olmuyor. Bu at öte.
80.
Ente bir can adam el aldı ya.
Çok iyi, hepsi çok iyi ya.
Judge almış. Judge'dan beraber Elo'mu da aldılar.